Şimdi ben daha yüksek zıplarım.
Murat!
Ben daha
Ya sesleriniz yukarıya kadar geliyor.
Ne oldu?
Ne yapıyorsunuz?
Ya en yüksek zıplayan kazanır yarışması yapıyorduk.
Evet.
Ama ne kadar ses oluyor. İlk altta komşumuz yok biliyor musunuz siz? Yaptığınıza bakın ya.
Evet, kim daha zıpladı? Evet, kesinlikle ben.
Siz zıplamak mı istiyorsunuz?
Evet.
Evet.
Benim kargom geldi. Size hediye almıştım. Gördünüz mü?
Ne hediyesi aldın bize ya?
Gel gel. Tam size göre gel. Bak burada bak. İşte.
Zıp zıp.
Zıp zıp. Gördün mü?
Aa,
T-Bogo'yla zıplayacaksınız artık.
yeni mi çıktı bu?
Evet, yeni çıkmış.
Ha.
Türkiye'ye yeni gelmiş.
Evet.
Ve bunlar geldi Elif Sinem'e hediye olarak. Eyvah, bu daha çok ses çıkarıyor. Murat sen ne yapıyorsun?
Nasıl? Ben daha güzel zıplıyorum ama.
Elif Sinem baban çok komik ama şu an.
Ya Elif Sinem yanlış zıplıyor, yanlış.
Aa, Elif hemen öğrendi bunu.
Elif Sinem yanlış zıplıyor. Bir dakika.
Hayır, sen, sen yanlış zıplıyorsun.
Yok ya işte böyle bak, şurası şöyle.
Tamam, arkadaşlara soralım. Elif Sinem geç bakalım, baban mı zıplıyor sen mi?
Kim, kim normal zıplıyor kim?
Evet, Elif Sinem enerjisini topluyor.
Bak bak bak, beni gördün mü? Bak bak.
Şimdi kazanana altın gofret vereceğim.
Bak.
Kazanana altın gofret. Hadi bakalım. Bücür.
Tamam hadi.
Bu gofreti sana veriyorum oğluşum. Sen şunu şöyle tut, tamam mı? Kazanan bunu alacak. Ha, aferin oğluma.
Güzel. O benim tamam kanka, benim ben.
Hadi. Yok. Bücür.
Bir.
Kazanana vereceğiz değil mi oğluşum? Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Bir enerji alayım ya, enerji alayım.
Başla. En çok zıplayan kazanır.
Bir tane su içeyim.
Yalnız hile yapmak yok. Elif Sinem şimdi enerji topluyor. Murat öyle değil. Öyle değil. Bak burada.
Aşkım nasıl Allah'ını seversen ya.
Bak buralardan tutuyorsun, tamam mı? Bunu sıkı sıkı tutuyorsun buradan.
Evet tuttum tamam. Buralar niye koymuşlar buralar? Ben onu anlamadım ya.
Güvenlik amaçlı kas takmamız gerekiyor tabii ki.
Buralar niye koymuşlar onlara?
Bunlar pedalları buraya basıyorsun. Otomatik zıplıyorsun. Bak bak görüyor musun?
Yok ya şöyle işte bak şöyle.
Evet, amatörlü.
Anne görür bana kızıyor.
Niye kızıyor? Ay çok sert baktı Murat, sana kızıyor. Öyle mi olur diye kızıyor sana ya.
Ah.
Avucunu yalarsın diyor. Bak bak bak.
Çöktü çöktü.
Bak avucunu yalarsın diyor. Gofreti vermem diyor.
Çöktü bu. Çöktü.
Elif. Zıplarsan o düzelir. Zıpla.
Al zıpladım işte.
Ya üstüne bas, üstüne.
Ya neyin üstüne basıyorum? Böyle zıplanıyor. Bu ben böyle yapabiliyorum.
Anne say hadi benimkini say bakalım.
Hadi sayıyoruz.
Ya sayıyoruz.
Çekilme bakar. Ama hayır
Bir,
Ya hadi.
ilk ben sonra sen.
Tamam say.
iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. yirmi yedi tane zıpladı.
Dur bende sıra. Ben say. Şimdi say.
Say.
Bir, iki, üç.
Bas pedallara bas.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Ne yapıyor bu baban Elif? Ne yapıyor bu baban?
Nasıl ne yapıyor ya?
Pedallara basmıyor.
Bak babacığım.
Ya basmak şart mı?
Kazandım çünkü.
Basmak şart. Ben basmıyorum belki de.
Tabii ki de basmak şart. Den- dengeyi sağlayacaksın.
Ya ne yapıyorsun sen?
Öyle olmaz, olmaz. Elif Sinem olmaz öyle. Murat bas hadi.
Bak benimki de gidiyor.
Beni gel bir tutsana beni. Beni bir tut.
Tamam gel tutalım seni.
Beni bir tut. Kafamdan tut.
Televizyona falan devrilme. Televizyonu kırarsın.
Kafamdan tut, kafamdan. Sen şöyle tut kafamdan.
Dur kolundan tutalım. Zıpla.
Dur bekleyin bekleyin. Dur.
Ya öyle değil. Elif gibi zıplayarak bineceksin bir anda.
Bak.
Murat zıplayarak bineceksin.
Baba bak. Benim baba bak.
Bak Elif'e bak.
Bakın ayağına bak. Bastım.
Bastım.
Bastım zıpladım. Baba bak şimdi beni izle.
Allah!
İki tane zıpladın.
Ya Allah!
Bana bak şimdi koydum.
Ya çok zor ama ya.
Bastım. Bak
He bastım.
Benim beyaz halım ne oluyor bu arada, beyaz halım?
ayağım burada. Sonra.
Benim beyaz halım ne oluyor? Ah iyi bir şey olmamış, iyi bari.
Tamam mı? Sonra baba.
Evet, gücümü deniyorum şu anda.
Baba.
Hadi.
Ha.
Sonra bu ayağımı birden hızlıca koyup zıplıyorum.
Ha şöyle. Ha buldum bak.
Ayağını koyunca
Oldu bak. Güzel oldu. Bir, iki, üç.
bu ayağını da buraya koy.
Elif babana bak, bir ayağıyla zıplıyor.
Ya bu ayağımı katma, bu ayağım dışarıda kalsın ya.
Olmaz, olmaz. Ama seni de o taşıyor.
Anne tek elle deneyeceğim.
Yapacak bir şey yok. Tek eliyle yaptı, gördün mü? Murat Elif Sinem tek eliyle yaptı.
Bak şimdi çok yapalım. Say anne benim.
Evet, kim kim kazandı Bücür? Çok sert bakıyor.
Ben kazandım kesinlikle.
Murat abi mi kazandı? Murat baba mı kazandı? Elif mi kazandı?
Ben kazandım kesinlikle.
Aa, aldı kaçtı. Bücür aldı kaçtı, git yakalasana.
Ödülü ben kazandım değil mi Bücür? Değil mi oğlum benim?
Ay çok sinirlendi şu an. Allah'ım şu patileri kırıp oturduğuna bak ya. Ne oldu? Niye küstün? Ver şu elini. Yerim seni.
Anne tek elle yapabiliyorum bak şimdi.
Yok annem güvenli değil. Dur rahat dur.
Oğlum ben kazandım değil mi? Sen kazandın babiş diyor.
O seni çok seviyor. Sen ondan faydalanıyorsun.
Anne bak yaptım.
He. Ben gofret gitti.
Gofreti ver. Elif sen kazandın anneciğim gofreti.
Gofret verir misin?
Anne bak al, sevmiyorum zaten.
Teşekkür ederim, benim oldu gofret.
Anne bak şimdi tek elimle size el sallayacağım arkadaşlar. Kay.
Hadi bakalım.
Bak ben tek ayağımla yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Harika. Harika.
Zehra.
Süper. on beş, on altı. Hadi bakalım.
Zehra ben tek ayağımla yapıyorum. Bak şimdi say. Bunu herkes yapamaz bak.
Ama ben de yapayım.
Tamam şimdi bana hemen gelen kazanır.
Tek ayağımla yapamaz herkes bak.
Başlıyoruz. Ben şimdi bu merdivenlerin olduğu yerde sizi bekliyorum. Murat ne yapıyorsun?
Geldim işte.
Öyle değil ya.
Nasıl geleceğim ben?
Murat abiniz sürekli hile yapıyor. Hadi bana hemen gelen kazanır. Hadi bakalım. Hadi bir, iki. Elif gel.
Geldim arkadaşlar, ben kazandım.
Ne kazandın?
Bilmem ne vereceksin?
<laughs> Şimdi o çocuklar var.
Ne vereceksin?
Ne vereceksin diyor ya. Elif Sinem babana ne verelim? Biraz önce gofreti verelim.
Yine de anne dur orada. Ben geleceğim şimdi. Dur orada.
Bak Elif'e bak. Gel anneciğim bana doğru. Geri geri değil, bana doğru. Eyvah. Sarı çekçeki mi kırdın?
Yok. Bir şey kırılmadı.
Neyse hadi gel bana doğru gel.
Baba kay.
Bak baban çekçeke bakıyor.
Aa çek çeki kırmış. Vallahi kırmış çek çeki.
Ha neresi kırılmış?
Ha çatlatmış.
Aa çekçek Elif, Elif'in meşhur sarı çekçeki. Hayaletin sarı çekçeki. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Anneciğim dışarıda yap, dışarıda. Ay ben bunu alarak hiç iyi yapmadım. Eyvah.
Bunun yağısı da var.
Kafamı şişirdiler. Bücür senin de kafan şişti değil mi oğlum ya? Benim de kafam şişti. Gidelim mi? Hadi gel biz gidelim birlikte. Evi terk edelim. Bunların sesinden biz oturamıyoruz. Hadi gidelim, kalk. Kalk hadi gel. Aa gelmiyor.
Anne dur şimdi bücüre bak bücüre. Dondiş bücür. Dondiş.
Elini ısırıyor elini. Hadi gel.
Hmm.
Neyse. Oh, yoruldunuz mu? Süper. Oh kafa dinleyelim azıcık.
Evet ya.